Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü yüzeyin dik tepki kuvvetine ve cisimle yatay düzlem arasındaki sürtünme katsayısına bağlıdır. Evet, yatay düzlemde bulunan bu cisimlere etki eden sürtünme kuvvetine baktığımızda F S sürtünme katsayısı çarpı buradaki yüzeye etki eden dik etki tepki kuvvet büyüklüğüdür. Kütleleri M, iki M ve üç M olan cisimler sürtünme katsayıları eşit ve sabit sürtünmeli yüzeylerde durmaktadır. Cisimlere yola paralel ve büyüklüğü F olan kuvvet sırasıyla uygulanarak cisimler üç x, iki x ve x yollarını alıyor. Bu durumda sürtünme kuvvetinin bir, iki, üç yollar boyunca yaptığı işler arasındaki ilişki bize sorulmuş. Yapılan iş ifadesine baktığınızda nedir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş, sürtünme kuvveti çarpı alınan buradaki yol uzunluğu olacaktır. Burada sürtünme kuvvetlerinin değerlerini hesaplayıp alınan yol uzunluklarıyla çarptığımızda birinci durumda uygulanan sürtünme kuvveti sürtünme katsayıları eşit dediği için her birine K diyecek olursak buradaki etki kuvvetimiz buna karşı oluşan tepki ne olacaktır? M G kadar. Diğer F iki K çarpı iki M kütleli olduğu için iki M G, F üç K çarpı üç M kütleli olduğu için üç M G kadar yapacaktır. Burada bir tane K M G'ye F kadarlık, buradakine iki F, buradakine de üç F kadarlık sürtünme kuvveti diyecek olursak, birinci durumdaki sürtünme kuvvetinin yaptığı iş, sürtünme kuvvetimiz F kadar, aldığı yol uzunluğu üç x. İkinci durumda sürtünme kuvvetimiz iki F kadar, aldığı yol uzunluğu iki x kadar. Üçüncü durumda ise sürtünme kuvveti değerimiz üç F x, üç F kadar, aldığı yol uzunluğu da x kadar. O halde bir ile üçün birbirlerine eşit olduğunu, ikincisi bunlardan büyük dört F x kadar olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız V seçeneğidir. Bir öğrenci sürtünmelerin önemsenmediği ve düşey kesit şekildeki gibi olan yolun K noktasından V büyüklüğündeki hızla bir cismi fırlatılıyor. Sürtünmelerimiz önemsiz. Altını çiziyoruz ve cismin kinetik enerjisi E K, kütle çekim potansiyel enerjisi E P ve mekanik enerjisi E T'dir. Öğrenci deneyde elde ettiği verilerle aşağıda verilen grafikleri çiziyor. Buna göre öğrenci yukarıdaki grafiklerden hangilerini doğru çizmiştir? Burada sürtünme olmadığından dolayı toplam enerjimiz, yani mekanik enerji bu durumda değişkenlik göstermeyecektir ve sürekli yolun hangi bölümünde olursa olsun aynı değerde olacak. Sadece kinetik ya da potansiyel enerji olarak cinsi değişecektir. O yüzden üçüncü grafiğimiz doğrudur.
K L arasında sabit hızlı bir hareket yapacağı için sürtünme olmayacak ve hızıyla sabit hızlı hareket yapacak ve burada potansiyel enerjisinin, pardon, kinetik enerjisinin değişmediğini göreceğiz. Ve yere olan yüksekliğinin de değişmediğinden dolayı potansiyel enerjisinde de bir değişimin olmadığını göreceğiz. L M arasına geldiğimizde aşağı doğru hızlandığından dolayı buradaki H kadar yükseklikteki potansiyel enerjisini kinetik enerjiye dönüştürecek ve kinetik enerjide bir artışın, aynı şekilde potansiyel enerjide aynı miktarda bir azalışın olduğunu göreceğiz ve yere olan yüksekliği burada e, sıfır olduğu için potansiyel enerjisi sıfır yapacaktır yere göre. Ve M N arasında tekrar cismimiz yukarı doğru çıkacak ve kinetik enerjisini potansiyel enerjiye çevirirken kinetik enerjisinin bir miktarı azalacak ve potansiyel enerjisi aynı miktarda artış gösterecektir. Yine N P aralığımız burada yatay ve sürtünmesiz bir düzlem olduğu için buraya geldiği hız ile cismimiz sabit hızla hareket yapacak. Kinetik enerjisi değişmeyecek ve yere olan yüksekliği de yine N P aralığında değişmediği için çekim potansiyel enerjimiz değişmeyecektir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. A kentinin enerji ihtiyacının karşılanması için bir elektrik enerjisi üretim tesisinin kurulması planlanmaktadır. Enerji kaynakları için yapılan bazı değerlendirmeler ve kendi aralarında yapılan kıyaslamalar aşağıdaki çizelgede verilmiş. Sadece bu çizelgeye bakarak yargılarından hangileri doğrudur? Birinci ifademiz maliyetinin az ve çevreci dostu olma kriterlerine bakılırsa güneş enerjisi tercih edilir. Maliyete baktığımız zaman burada maliyetin az ve çevreye baktığımız zaman da çevre dostu. Bu iki niceliği de bize sağlayabiliyor. Maliyet noktasından en az olan baktığımızda rüzgar ve nükleer enerjiye göre güneş enerjisidir. Çevre dostu olarak da bu kriteri sağladığı için birinci ifademiz doğrudur. İkincisi üretim zorluğu ve çevreye olumsuz etkilerinden dolayı nükleer enerji tercih edilmemelidir. Üretim kolaylığına baktığımız zaman zor ve çevreye olumsuz etkilerine baktığımız zaman çevre dostu değil. İkinci ifade de doğru bir ifade olacaktır. Üçüncü ifademiz çevre dostu, teknolojik etkilerden az etkilenen ve üretim kolaylığı bakımından rüzgar enerjisi tercih edilebilir. Baktığımızda çevre dostu, evet, birinci ifademiz tutuyor. Teknolojik etkilerden az etkilenir. Teknolojik etkiye baktığımız zaman az etkilenecektir. Ve üretimin kolay olduğu niceliğini sağladığı için rüzgar enerjisi tercih edilmelidir ifadesi doğru olacak. Cevabımız B seçeneğidir.
Bir öğrenci kütle çekim potansiyel enerjisinin bağlı olduğu değişkenleri belirlemek için çeşitli deney düzenekleri kuruyor. Kütle çekim potansiyel enerjisi E, birinci düzenekte yüksekliğe H, ikinci düzenekte kütleye M, üçüncü düzenekte çekim ivmesi G bağlı değişkenliğin şekildeki gibi verilmiştir. Burada öğrenci bir iki üç nolu grafiklerden hangilerini doğru çizmiştir? Kütle çekim potansiyel enerjisine baktığımızda M G H ifadesinin cismin kütlesi, çekim ivmesi ve yüksekliğiyle e, doğru orantılı olacaktır. Burada H yüksekliğini iki katına çıkarttığımızda potansiyel enerji iki katına, üç katına çıkarttığımızda yine üç katına, yani orantılı bir şekilde düzgün artış gözlemlememiz gerekir. Buradaki eğim açısının değişmemesi lazım. Yani H yüksekliğinde bir E kadarlık çekim potansiyel enerji varsa iki H yüksekliğinde çekim potansiyel enerjimiz iki E kadar olmalıdır. Bu yüzden birinci grafiğimiz yanlıştır. Yine aynı şekilde kütleye baktığımız zaman kütle değeri arttıkça orantılı bir şekilde M kütlesinde E kadarlık potansiyel enerji varsa kütlemizi iki katına çıkarttığımızda iki M kütlede iki E, üç M kütlede yine üç E kadar olacağı için ikinci grafiğimiz doğrudur. G çekim ivmesine potansiyel enerji bağlıdır. G'nin artmasıyla beraber potansiyel enerji orantılı bir şekilde artacak. Ama grafiğimiz burada üçüncü hiç değişmemiş. G değerimiz artsa da potansiyel enerji sabit kalmış. Normalde ikinci grafikteki gibi G de yine potansiyel enerjiyle orantılı bir şekilde artış göstermesi lazımdı. Üçüncü grafiğimiz yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.